Şimdi sınavlarda çok fazla gelen bir sorudan bahsedelim. Kosinüsün yanında 1 varsa o 1'i götürecek olan yarım açıyı kullanmak bizi sonuca ulaştıracaktır. Hemen kosinüs 2a ifadesinde dikkat ettiyseniz artı 1 var. O zaman hangi kuralı kullanalım? Alttaki yerine yazıyorum. 2 kos kare a eksi 1 ve artı 1 bölü. Şimdi burada önemli olan şu, bunu yarım açıya indirdiğimiz için bunu da yarım açıya indiriyorum. 2 sin a ve kos a olarak yazdım. Buradan birleri götürdüm. 2 kos kare a bölü 2 sin a ve kos a ifadesine ulaşmış oldum. Buradan sonra gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Kosinüsler gitsin. O zaman geriye kalan sonuç kos a bölü sin a, yani kot a sonucuna ulaşmış oluruz.